Fakir Aile 1.
Bunu
bölüm.
Selected da tabii. Kız şeyler arasında
Günaydın.
accountlar. Heh.
Bu arada günaydın bana. Bebişim. Ne yaptın? Ay, senin de çok uykun var hala değil mi?
Download your information.
Benim de. Seni uyutsam diyorum ben işin şeyine yapabilsem diyorum da sen yerinde duramazsın çünkü sen düşersin.
Transfer of information. You can transfer
Bebeğime güvenmiyor muyum ya ben? Güvenirim. Bak bugün de sen bununla dur pijamanla üşürsün.
Instagram'da var. Telefon.
Soğuk hava. Şunu giyeyim ben üstüme. Ya hiç yakışmıyor bunlar da bize ya. Neyse ben bunu giyeceğim.
Nereye paylaşacakmışım?
Her zaman giydiğim şeyi hep giyiyorum ya.
Alüminyum, niye? Buralar gitmez ki ama.
Kızım hadi uyan. Tamam anne, yemek almaya gideceğiz. Ben çok acıktım. Ben de çok acıktım. Çilek kız iş başında. <laughs> Anne çok komik. Anne saçımı artık açar mısın? Kızım açamam, videodayız çünkü. Ay, tamam anne. <gasps> Babam uyandırmayacak bir. Sen evde duracaksın tabii ki de. Tamam ben şunu el Bay bay. <laughs> Kardeşini sana emanet versem olur mu? Olur. Al. Ya. <laughs> Ah, çok güzel bir üste benziyor. Gidip kızıma vereyim ben bunu. Kızım bak sana çok güzel bir üst buldum. Al bunu giy. Ben çilek kız olacağım. Ama neyse. Of, Allah çıktım ya.
Aa, nasıl olacak?
Neyse çıktığım iyi oldu.
Select select. Ha. Ha yok be. Öyle olmaz.
Of.
Öyle olmaz herhalde.
Nereden kimi kalsam?
Olur mu? Olur. Olur ya. Niye olmasın?
No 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 no. Ay.
Hı hı. Bir font yapalım.
Merhaba öğretmenim. Merhaba. Fakir kalmışsın.
Ki.
Fakir Aile birinci bölüm aslında arkadaşlar. Fakir dediğime bakmayın. Bu da çok tatlı bir şeye benziyor ama içecek sütüymüş.
Of, yine evde unutmuşum kart olsa. Hepsi bedava. Teşekkür ederim.
Ya o altın kirli ya, ne olacak? Geri gel.
Süt, süt.
Evet diyelim. 2021 yapalım. Ne oldu ki?
Peynir. Peynir.
Kaç megabayt var?
Çikolatalı süt.
Gökten siliyor. Ya araba sopa yapsak ne olur?
Kraker.
Orta yapalım. Direktini çakmayalım. Tamam. Yapalım bakalım.
Şunlardan alayım. Patates. Evet. Of ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, çok tatlı bir kadındı ya. Aşık oldum. İnşallah kocası yoktur diye düşünüyorum. Çünkü fakir ben. Çocuğu da var. Çocuğu iki tane var onun kocası.
Olsun.
We know that they say. <gasps> Bizim eşyalarımız. Ay arkadaşlar, bu arada bunlar benim eşyalarım. Yani başkasının eşyası değil yani benim. Aa, kartım. Aa, defter. Aa, kedicik, ondan çıkar mısın? Bebeğime vereceğim. Şapka. Bebeğime bu şapkayı takacağım.
Enfes gördüğünüz ki bu
Can, tatlım bebeği buraya yatırır mısın? Tabii ki de.
Allah.
Arkadaşlar, annem yemek yapıyor da o yüzden ses çıkabilir. Şunu bir deneyebilir miyiz? Çok. <laughs> Merhaba canım. Merhaba aşkım. Ne yapıyorsun? Uyuyordum ben de, senin geldiği sesi duydum da. Kızım ne yapıyorsun? El sallıyorum, o da bana sallıyor.
Benzin.
Hipnotize ediyor seni. Bip. Of baba ya. <coughs> Hadi acıkanlar, ben sana size yemek yapayım. Kraker aldım.
Neymiş?
Peynir aldım. Of.
Al tatlım. Teşekkür ederim. Ekmek aldım. Bir tane süt aldım. Bunlarla besleneceğiz artık biz.
Ne diyor?
Of ya, neden? Paramız var biliyorum. Yeni ev alacak kadar paramız yok ama. Of ama neden? Bilmiyorum aşkım. Al şunu ye. Bence güzel tadı. Of aşkım. Of. Havuç da varmış. İşte böyle böyle çocuğumuzu da büyüte büyüte böyle gideceğiz işte. Arkadaşlar o onun ilacı. Bebeğimizin ilacı.
Hmm.
Biraz da ona süt koyacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tat olacak.
Hı hı.
Tamam. Aşkım ne yapabilirim? Çok açsınız. Bunlardan yiyeceksiniz işte. Al ye. Of aşkım tamam. Anne bunun altında peynir var. Çok kötü. Kızım artık ye ya. Beni üzüyorsunuz. Zaten bebeğimiz de büyüyemiyor. Ama anne çok çirkin ya. Altında peynir mi olur? Ben bunu yemem. Kardeşim yesin.
Hmm.
Çok kötü bir tadı var. Neyse ben yerim onu.
Nerede lan burada bir şey?
Zaten kimse yemek yemeyecek. Canım ben yerim. Ben havucu çok seviyorum ama sütü çok sevmiyorum.
Şey bakkala gidecektim değil mi ben?
Evet.
Of unuttum.
Bana lollipop alacağım.
Lollipop mu alacağım? Ekmek alacağım ya.
Bir de lollipop al bana işte. Fark etmez.
Hmm.
Bir sürü lollipop çeşitleri severim.
Ha.
Ama hepsini bir tane alırsın. Orman meyveli olsun.
Bir
Ay çilekli olsun.
güzel bir şeyler alayım. Bir şeyler alayım.
Neyse arkadaşlar. Sütü sen iç.
Lan kimliğim nerede benim?
Al sana çikolata süt vereyim.
Teslimat kimlik, havlu, kartütü, belgeler, alıcı.
Teşekkür ederim canım.
Yok burada. Hmm. Pasaport var lan. Ha kimlikmiş lan bu. Pasaport değilmiş ya.
Ay.
Evet.
Ay ellerine sağlık canım. Canım bak biliyorum tamam anladık anladık anladık. Çocuğum da sevmiyor, ben de sevmiyorum.
O ha.
Uy, uy.
Orta
Uy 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 uy.
Artı bir imaj
Ble. Kusacağım.
1
Neyse buradaki eşyalarım daha güzel ama.
8 şu 10 8
Neyse ben bununla oynayacağım. Anne burada para var.
Ha.
Ne? Para mı var?
Ön yüz, tamam.
Oley! Neden sevindin ki? Ev mi alacağız? Evet ev. Ay!
Tamam, geri geldik. Upload dedik.
Canım doğru demiş, bir sürü para varmış.
Geldim geldim. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Neredeydi la bu? İşte gidiyorum. Kimlik. Kimlik. Kimlik ön yüz. Kimlik arka yüz. Neredeydi la bu? Ha şimdi şeyde yazıyor.
Evet.
Ha.
Bütün eşyaları toplayacağız. Tamam mı? Hadi. Tamam anne.
Arka
Kedi şey falan.
ön yüz.
Anne ne oluyor?
Arka yüz.
Heyecan bastı. Evet çok çok heyecanlıyım. Güzel bir evimiz var artık. Ev mi? Ne evinden bahsediyorsun anne?
Hı?
Ben sadece para var dedim. Evden bahsetmedim ki. İşte ev alacağız. Aa ev, evet.
1500'e 1000 diyor en az olacak. Abo. Kopyalayalım şöyle yapıştıralım.
Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.